Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Hasta halimizle yayındayız arkadaşlar. Bugün düne göre daha iyiyim. Ee, dedim ki karşınıza çıkayım. Dün e, sağlık nedeninden dolayı rahatsızdım, yayın yapmadık. Bugün karşınızdayız. Önemli haberler var. Onları sizlere aktaracağız. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şimdi bültenimize başlamadan önce her zamanki hatırlatmamızı yapıyoruz. Henüz kanalımıza abone olmayanlar bir zahmet abone olsunlar. Yayınımızı beğensinler. E, yorum yapmayı da unutmasanız sevinirim. Muttefik hayatını bejim. Serçava serhatım hediye ders bername kopkim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere meclisin meclis açıldığı zaman Devlet Bahçeli sabahtan akşama kadar Dem Parti kapatılsın, hazine yardımına el konulsun, bunlar terör örgütüdür, Selahattin Demirtaş'a neler neler söyledi. Ama meclis açıldığı zaman Devlet Bahçeli Dem Parti grubuna doğru gitti ve Tuncer Bakırhan'ın elini sıktı. Orada Sezai Temelli de vardı. Sonra arka sıralarda e, Sırrı Sakık ile Pervin Buldan gelmesi de büyük tepkilere neden oldu. Tamam. Diyorlar ki işte eş genel başkanlar oradaydı zaten. Eş genel başkan oradaydı. Grup başkan vekili de oradaydı. Ama Sırrı Sakık'ın oradan gelmesi ve Pervin Buldan da gelmesi, el sıkması e, bayağı tepkilere neden olmuş. Sonrasında Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması olmuştu. Hani bu konuyla ilgili işte ne demişti? Yeni bir döneme giriyoruz. Dünyada barış isterken kendi ülkemizde de barışı sağlamamız lazım dedi. Peki kendi ülkemizde barışı sağlamamız dediği zaman Bahçeli bu barışı sizce sağlayabilir mi? Bence sağlayamaz. E, oyundur, hikayedir diyorum. Niye oyundur, niye hikayedir? Onu da şimdi sizlere paylaşacağız. Mesela Aydın'a gideceğiz bugün. Hani barış sağlanacaktı? Hani amaç işte dünyada barışı isterken kendi ülkemizde de barış istemekti. Aydın'da ev baskınları gerçekleşmiş. Dem Parti yöneticiler gözaltında. Evet, Devlet Bahçeli bir yandan barışı savunurken bir yandan da gözaltılar da devam ediyor. Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı yürüttüğü bir soruşturma kapsamında kentin farklı ilçelerinde yapılan ev baskınları aralarında Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yöneticinde bulunduğu yedi kişi gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında on kişi hakkında gözaltı kararı verirken adreslerinde bulunmayan üç kişi hakkında da yakalama kararı çıkarıldı. Gözaltına alınan arasında Dem Parti Germecik İlçe Örgütü Yöneticileri Görkem Özyürek, Sedanur Aydın ve Dem Parti Efeler İlçe Örgütü Yöneticisi Helin Uçar da bulunuyor. Dosyada gizlilik kararı vermiş. Ha, e, haklarında gözaltı kararı verilen neden?
Gözaltına öğrenmezken dosyada gizlilik ve yirmi dört saat avukat görüş yasağı kararı alındığı öğrenildi. Gözaltına alınan yedi kişi sağlık kontrolü aldığında, ardından Aydın İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Dem Parti il ve ilçe örgütü yönetici üyeleri emniyet önündeki bekleyişi de sürüyor. El sıkıştılar. Değil mi? Hatim desteği sıkmış ki çaba seslere yüzler gülüyordu. Ya bilmiyorum yani e, çok kişi bu konu hakkında yorum yapmamı istiyor. Çok kişi özellikle. Metin abi niye sesin? Vallahi hastayım. Hasta olmasam ses tonumu biliyorsunuz. Sesim nasıl yüksek çıktığını biliyorsunuz. Yani ben şunu söyleyeyim. Bir dipnot düşeyim. Devlet Bahçeli'nin Malazgirt'e gitmesi, Muş'a gitmesi odur, destecidir, Erdoğan'dır, oradaki askerlerdir. Zekeriya Yapıcıoğlu ile beraber, Hüdapar lideriyle beraber ellerini kaldırması. Biz o kadar eleştirdik ki, çok eleştirdik değil mi? Vay efendim işte Devlet Bahçeli'nin elini tutan Zekeriya Yapıcıoğlu, Hüdapar'ı bir sürü kişi hedef haline getirdi. E şimdi merak ediyorum yani e, bu hedef haline get ben de mesela eleştirdim. Şimdi biz buna ne diyeceğiz? Siz Hüdapar'ı eleştirdiğiniz zaman onlar da demeyecek mi işte Devlet Bahçeli sizin grubunuza geldiği zaman niye tepkinizi ortaya koymadınız? Bunu demeyecek mi arkadaşlar? Yani ne oluyor? Yani göstermelik mi bir savaşın içindeyiz? Yani gerçekten merak ediyorum, göstermelik bir savaşın içinde miyiz? Yani işte Dem Parti ile M H P, A K P savaşsınlar mecliste birbirleriyle ağzına geleni söylesinler ama diğer şekilde el, el sıkışsınlar. Tamam, olması gereken budur. Çünkü hani burası Türkiye olmasa olması gereken budur. Bütün siyasi partilerin birbirleriyle diyalog halinde olması lazım. Biz bunu savunuyoruz. Ama sabahtan akşama kadar bize küfür eden, bizim değerlerimize hakaret eden Devlet Bahçeli ve partisinin elini sıkmak da bilmiyorum ne diyeceğim. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne diyeyim yani şimdi? O zaman ben bir daha Hüdapar'ın, bakın ne söyleyeyim, Hüdapar'ın e, Bahçeli oturup kalkmasını eleştirmeyeceğim. Oturabilir diyeceğiz. Olması gereken diyeceğiz. Niye? Çünkü biz bunu eleştirdiğimiz zaman yarın Hüdapar'lı birisi çıktığı zaman sen ilk önce kendi partine bak Metin Güneş. Bak senin partin Bahçeli nasıl oturup kalktı, görüştü. Bunu der. Vallahi billahi bunu net bir şekilde der. Verecek cevabımız olabilir mi? Hayır. Böyle bakarız. Hiçbir verecek cevabımız olmaz. Sadece bakmakla geçiniriz. Niye el sıkıyorsun ya? Serçava sesere. Bitti.
Hoş geldiniz tamam. Yani neyini savunacağız? Gerçekten neyini savunacağız bilmiyorum. Yani bir yandan da mesela değişik şeyler var ya. Artık hakikaten mesela C H P'leri de anlamak zor. C H P'de baktığımız zaman diğer tarafta mesela Erdoğan'ı sabahtan akşama kadar yerden yere vurdular. Ama beş yıldır mesela Erdoğan Cumhurbaşkanı iken meclise geldiği zaman ayağa kalkmayan C H P ayağa kalkıyor, bir tane grup başkanı ve kontrol ediyor. Hangi vekili ayağa kalkıp kalkmadığını kontrol ediyor. Bu şekil mi Erdoğan'ı yenecek? Bu şekil mi gerçekten Erdoğan'ı yeneceksiniz? Yani ee, vallahi bilmiyorum. Yani mesela yorum yapanlar da var. Diyor ki Metin olaya çok dar bakıyorsun. Küresel meseleler var. İçindeki mesele hal olması gereken. Yani Hakan Can diyorsun ki işte İsrail'in <laughs> Türkiye saldırması var. İsrail Türkiye saldırırsa e, biz Türklerin kurtarıcısı olarak yine Kürtler devreye girmesi lazım. Onu mu söylüyorsun? Yani yıllardır bu yapılıyor ya. Sıkıştıkları zaman mesela tarihe gidelim. Atatürk ne yaptı? Erzurum Kongresi'ni gerçekleştirdi. Muş'a geldi. İşte Kürt beylerle, ağalarla, şeyhlerle görüştü. Ee, bir sürü e, Atatürk'ün meclis zabıtlarında kayıtlıdır. Kürdistan mebusları diyor. İşte Kürtlere özellik vereceğim diyor. Ama Türkiye kurulduktan sonra, Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra bir baktık ki Kürtler hain oldular. Bir baktık Kürtler hain oldular. Yani diyorsun yine yine bir şeyler var. Bunun için Kürtler yine Kürtlerle el sıkışmak zorunda kaldılar. İşlerini bitirdikleri zaman diyecekler hadi herkes kendi evine. Değil mi? Mevzu bu. Bilmiyorum. Ben yorumluyorum arkadaşlar. Ben katılırsınız veya katılmazsınız. Biz de hani gerçekten bazen yorumluyoruz arkadaşlar. Partili arkadaşlar diyor çok sert yorumluyorsun. Ya ne diyeceğiz arkadaşlar? Daha ne diyeceğiz? Yani Devlet Bahçeli demiyor muydu? Partileri kapatılsın. E, talimat verme. Mesela Ömer Faruk Gergerlioğlu mecliste sabah beşte namaz namaz başındayken onu kaldırıp götürmediler. Bırakmadılar, ayakkabı bile giysin. Devlet Bahçeli'nin talimatıyla değil miydi? Devlet Bahçeli'nin talimatıyla. Yargı herkes de biliyor ki M H P'ler yargı, yargının her yerinde ülkücüler var biliyor. Dünya alem bunu herkes biliyor. E bugün bakıyoruz Aydın'da e, on kişi hakkında gözaltı kararı veriyor. yedi tane Dem Parti yöneticisini gözaltına alınıyor. Ama Devlet Bahçeli de diyor ki bizim dünyada barış isterken kendi ülkemizde de barışı sağlamamız lazım. Barışı sağlamak Dem Parti, Dem Partili yöneticileri gözaltına almakla mı başlar? Gerçekten soruyorum.
Ama Türkiye'de işler böyle işliyor. Şimdi C H P'ler de bu konuda rahatsız sevgili dostlar. Onu da sizlere paylaşalım. C H P Grup Başkan Vekili mecliste düzenlediği basın toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulunmuş. Meclis açısından M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Dem Parti sıralarına gelerek tokalaşmasının yeni bir döneme giriyoruz. Dünyada barış isterken kendi ülkemizde de barışı sağlayalım sözlerine değerlendi. Emin şöyle konuşmuş. Diyor ki bunlar sahte barış sözcükleri. Mesela C H P'nin Grup Başkan Vekili Murat Emir diyor ki bunlar sahte barış sözcükleri. Diyor ki Sayın Bahçeli'nin Dem Parti'nin elini sıkmasını doğru buluyoruz ancak terör yuvası kapatılsın dediğiniz insanlar sadece Cumhurbaşkanı konuşmasını dinleyerek ikna olmuş olamaz. İnandırıcı değil. Sayın Bahçeli bunlar sahte barış sözcükleri etkileyebildiniz. Herkesi Cumhurbaşkanı tekrar seçebilsin diye yapacağınız yeni anayasa masalara çekmeye gayret ettiğinizi görüyoruz. Oysa biz ülkemizde huzur olmasını bekliyoruz. Ama bunu sadece Cumhurbaşkanı konuşmasıyla olması hem inandırıcı hem de doğru değil. Sahte nezaket gösterileriyle gazeteci ve C H P'yi tehdit etmekten vazgeçin demiş. Mesela C H P'ler açık net bir şekilde diyor ki sahte diyor. Yani Bahçeli'nin haklı. C H P Grup Başkan Vekili katılacağım aklımın ucuna gelmez. Vallahi adam haklı. Adam yalan mı söylüyor? Haklı. Neyi yani? Neyini konuşacağız? Evet, bugün arkadaşlar, bugün bir son dakika gelişme de var. Onu da hemen verelim sizlere arkadaşlar. Biliyorsunuz İran İsrail'e saldırmıştı. İsrail'den de şu anda son dakika haber var. İsrail'den İran'a karşılık verme kararı çıkmış sevgili dostlar. Kanal on üçün haberine göre İsrail Güvenlik Kabinesi İran'ın saldırısına karşılık verme kararı aldı. bir Ekim'de İsrail, İran, İsrail, İran İsrail'e füzelerle saldırı düzenlemişti. Daha net bir açıklama yok. Bu da son dakika açıklaması olarak sizlere paylaşalım. İsrail, İsrail'de yayın yapan Kanal on üç, e, İsrail Güvenlik Kabinesi İran saldırısına karşılık verme kararı almış. Yani İran'ı e, vuracaklarını e, söylemişti sevgili dostlar. İsrail İran'ı vuracağını e, söylemişti. O da bir tiyatrodur yani. Ben baktığım zaman e, tiyatrodan ibaret değildir. E, onu da sizlerle paylaşalım. Şimdi bugün gerçekten hepimizi şok edecek bir haber. Vahşet. Böyle bir vahşet görülmemiş arkadaşlar. on dokuz yaşındaki bir genç, on dokuz yaşındaki bir genç eski sevgilisi ve yeni sevgilisini kafasını kopararak caddeye attı ve Fatih'te bulunan surların üstüne çıkarak intihar etti. Yayın yasağı da geldi sevgili dostlar. Bu arada onu da sizlere paylaşalım. Bu haberle ilgili yayın yasağı geldi. Yayın yasağı gelmesini gayet doğru buluyorum. Niye doğru bulduğumu da sizlere paylaşayım. Çünkü e, sosyal medyada şu anda o kızcağızın kafasını koparılan görüntüler paylaşılıyordu. Bir de e, katilin intihar görüntüleri paylaşılıyordu. Annenin feryadı, yani Yayın yasağı büyük, büyük ihtimalle şey gibi arkadaşlar, dediğim gibi e, kafasını e, koparmış, vücudunu da paramparça etmiş. Onları da caddenin ortasında görüntüleri var. Gerçekten benim midemi, midem kaldırmadı. Reji bana görüntüleri attı. Benim midem kaldırmadı. Haberin detaylarını hemen sizlere paylaşalım. İstanbul'un Fatih ilçesinde yarım saat arayla tüyler ürperten iki kadın cinayeti işlendi. on dokuz yaşındaki Semih Çelik, Fatih ve Eyüp Sultan ilçelerinde iki kadını vahşice öldürdükten sonra Edirne Kapı sularını aşağı atlayarak intihar etti. Ekiplerin evine arama yaptığında Semih Çelik hakkında bazı ayrıntılara ulaşmış. Kasap olduğu öğrenilen on dokuz yaşındaki Semih Çelik ilk olarak Eyüp Sultan ilçesinde saat on beş otuz sıralarında Ayşenur Halil'i, bu olaydan yarım saat sonra ise Fatih ilçesinde İkbal Uzuner'i başını keserek, başını keserek Edirne Kapı surlarının üzerine çıkan Semih Çelik eski sevgilisi olduğunu belirten İkbal Uzuner'i bıçakla başını kesip aşağı atmış arkadaşlar. Düşünün, surların üstüne çıkmış, başını bıçakla kesmiş, gövdesini koparmış, başını e, surlardan cadde aşağı atmış. Vahşi, vahşi batı. Texas. Texas arkadaşlar, vahşi batı. Gerçekten vahşi batı. Yani Texas'ta bile böyle bir vahşet yok. Aslında bu e, suçlar niye arttı? Gelin bunları biraz tartışalım. Niye arttığını sizlere aktaralım. İsim vermeyeceğim. Odur odur anlıyorsunuz. E, Türkiye'de işte iktidarın ortağı olan <laughs> bir parti biliyorsunuz, mafya. Mafyayı dışarıya çıkarmak için yasalar çıkardı. Yasalar çıkardı. Sırf mafyayı bir isim var. E, isim Alaaddin Çakıcı ya. Alaaddin Çakıcı'yı biliyorsunuz. Artık ne söyleyeceğim? Alaaddin Çakıcı'yı dışarıya çıkarmak için yasalar, özel yasalar çıkarıldı ve bu yasalarla oynandığından ötürü artık e, bunlar suç değil. Gerçekten. Birisi kafa kesiyor, birisi çok affedersin tecavüz yapıyor, birisi kız çocuğunu öldürüyor. Ama diğer gün bakıyorsun iki yıl, üç yıl, beş yıl sonra bir bakıyorsun serbest kalıyor. Adalet yok. Ülkenin, ülkenin ayarlarıyla oynadı. Gerçekten ülkenin ayarlarıyla oynadığını sizlere paylaşalım. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Şimdi e, e, bu intihar eden e, kasap ardından boğazına ip geçiriyor. Çelik surlar, surlardan atlayarak yaşamına son verdi. Bir süre sonra polis bir cinayet haberi daha geldi. Eyüp Sultan'da on dokuz yaşındaki Ayşenur Halil'in de vahşice öldürdüğünü açıklamış. Korkunç cinayete kurban giden İkbal Uzuner ekiplerin incelemesi ardından Semih Çelik'in on beş otuz sıralarında sevgilisi Ayşenur Halil'i Eyüp Sultan'da, ardından da saat on altı yani saat yarım saat arayla e, Fatih'e gidip surla, surlarda vahşice öldürdükten sonra yaşamına da son veriyor. Oradan aşağı atlıyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Evet. Evet, ne diyelim? Diyor ya ülke vahşi batı oldu. Ülke vahşi batı oldu. Gerçekten ülke vahşi batıya olmaya doğru gidiyor. Bakalım daha neleri göreceğiz. Şimdi e, önümde bir haber var. <laughs> Yani yazıklar olsun ya. Yani yeni Meral Akşener. Yeni Meral Akşener. Hangi konu bakımında diyeceksiniz? Şimdi erken seçim tartışmaları yapılıyor. Biliyorsun Meral Akşener'in muhalefete verdiği zararı üç yıl boyunca haykırdı. Ey muhalefet uyanın. Meral Akşener A K P M H P tarafından içinize sızdırılmış, size seçim kaybettirecek diye bağırdı. Şimdi de Mansur Yavaş arkadaşlar. Mansur Yavaş ne demişti? Eğer partim aday gösterirse aday olmaya hazırım çıkışını yapmıştı Mansur Yavaş. Şimdi o günden sonra işte yandaş gazeteciler, anket şirketleri Mansur Yavaş'ı şişirmeye başladılar. Önümüze atmaya çalışıyorlar. İşte Mansur Yavaş gösterilsin. Bak Mansur Yavaş aday gösterilsin. Ee, aday gösterildiği zaman e, Kürtler oy vermem Mansur'a, tekrardan Erdoğan kazanır. Bunu bilinçli bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Gerçekten bunu bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Evet, şimdi e, sizlerle paylaşalım. İktidara yakınlığıyla bilinen Türkiye Gazetesi yazarlarından Cem Küçük son yazısında A K P'nin seçmen desteğinin düştüğünü kabul etmiş. En güçlü Erdoğancılar bile Mansur Yavaş'a rahatlıkla oy verir diyorlar ifadesini kullanmış. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı seçiminde Erdoğan'a karşı rahatlıkla kazanabileceğini söylüyor. İşte düşmanın seni övüyorsa orada bir sıkıntı var. Değil mi? Düşmanın, rakibin seni övüyorsa orada bir sıkıntı var. Bilinçli bunu yapıyorlar. Mesela bir anket çıktı. En çok beğenilen siyasetçiler arasında Mansur Yavaş birinci, Erdoğan ikinci, işte e, Navi İçiyen, Ekrem İmamoğlu üçüncü. Bilinçli. Bunlar nereden çıktı? Bunlar nereden çıktı? Bilinçli bir şekilde, bilinçli bir şekilde e, Mansur Yavaş'ı aday gösterme çalışmaları devam ediyor. Erdoğan karşısında kaybetsin. Meral Akşener'in Meral Akşener'in muhalefete nasıl kaybettirdiyse aynı şekilde Mansur Yavaş C H P'nin de adayı olamaz. Bakın ne söyleyeyim. Mansur Yavaş C H P'nin de adayı olamaz. Niye C H P'nin adayı olamaz? Mansur Yavaş aday olur olursa hangi partinin olur? M H P'nin, e, Zafer Partisi'nin, İyi Parti'nin, ne bileyim Büyük Birlik Partisi'nin, yani faşist Türkiye'de ne kadar faşist parti varsa ancak onların Cumhurbaşkanı adayı olabilir. Onun dışında Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini e, düşünmüyorum. Yani onun için oyalamaya gerek yok diyorum.
Yani İmamoğlu'na da güvenmiyorum. Ben ilk günden beri söylüyorum. Ee, ama kötünün iyisi mi diyorlar? Kötünün iyisi mi <laughs> diyorlar? Artık öyle diyeyim. Gerçekten kötünün iyisi gibi Ekrem İmamoğlu. Yani muhalefet bu kafada olduğu sürece A K P, siyasal İslamcılar kazanmaya devam eder. Biz kaybetmeye devam ederiz. Biz kaybetmeye devam ederiz. Yani Dem Parti'nin de bu konuda e, iyi düşünmesi lazım. Gerçekten iyi düşünmesi lazım. Artık hatalardan ders çıkarmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Yani e, İmamoğlu'yu da önümüze atıyorlar ama İmamoğlu iyi siyasetçi. Allah var. Sevmem. Güvenmem ama iyi siyasetçi. İyi oynuyor. Mesela seçim sürecinde ne yaptı? Yanında Kürt tercüman dolaştırdı. Bak Kürtçe bilen tercüman dolaştırdı. Niye? Kürtlerin oyunu alabilmek için. Bak Kürtlerin oyunu alabilmek için Kürtçe bilen tercüman dolaştırdı. İyi siyasetçi. Ama güveniyor musun desen? Güvenmiyorum. Kesinlikle kesinlikle güvenmiyorum. Yani devletin bir sistemi var, bir politikası var. O sistem o politikaya göre yol yürüyor. Bakalım daha neleri göreceğiz. Evet arkadaşlar, önümde bir haber daha var. Şimdi Dem Parti belediyeleri, tam belediyeleri kazandı. Halkımız hizmet bekliyor değil mi? Ama her yerde her yerde karşılarına engel çıkmaya devam ediyor. Çünkü dünyanın borcu bırakılmış. Dem Parti'ye dünyanın borcu bırakılmış. Bunlardan birisi Mersin. Mersin Akdeniz Belediyesi peş peşe haciz işlemleri başlamış. Dem Partili olduğumuz için hazımsızlık var. Hizmet üretilmesini istemiyorlar diyor. Dem Partili Akdeniz Belediyesi geçmiş dönemde kalan dokuz yüz milyon T L'yi aşan borç nedeniyle peş peşe haciz geldi. Mali işlerden sorumlu Başkan Yardımcısı Gülbahar Kuş, Dem Partili olduğumuz için hazımsızlık var ve ciddi engellemelerle karşılaşıyoruz açıklamasında bulunmuş. Evet. Dem Partilisiniz, borç gelir ama yarın e, Dem Parti Belediye Başkanı söylese ya tamam istifa edeyim, bütün krediler her şey açılır. Bakın Dem Partili belediyeler, belediye başkanları e, istifa etse bütün krediler her şey, hatta borçlarını bile silerler. Gerçekten. Borçlarını bile silerler. Ya bir gün yayın yapmadık, izleyicimiz düştü. Reji görüyorsun değil mi? Bir gün Metin Güneş hasta oldu. Şu anda da hastayım. Buna rağmen geliyorum, yayın yapıyorum. İhanete uğradık. İzleyicilerimiz düştü.
Lafa da geldiği zaman havale metin em kefa meştereti. Oğlum demek kefa hocam ne İbrahim şu şu böyle bir iş. Beli em hediye diye hoşum. Hastayım yani arkadaşlar. Yavaş yavaş e, kapatmadan önce sevgili Abdülkadir Demirkaya. Zor spas. Zor spas. Bu alikariyata malata ava. Xodeş terazi be talikari daru pelama. Beli e, Havale Hasan şirove kiriye ve mecliste M H P Ergene, M H P'nin Ergene Başkanı elini sıkması için arkaya doğru giden vekilimiz onu duruş gösterir. Lakin diğer iki vekil e, beğenmemiş. Tavrını beğenmemiş. Evet. Değişik ya. Değişik gerçekten. Haval Hasan zor spas. Hasan Keskin yoldaşımıza da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Kanalımıza bağışta bulunmuş. İyi ki varsın diyoruz. Evet, iyi ki varsın diyoruz. Ee, Çekavare'den Nuçe Duruş yani Kurdî nivîsandiye zor spas û alîkarî daye me hevalê Çekevare. Mala te ava Xwedê ji te razî be ji bo alîkariya te. Hevalê Nihat, hevalê Nihat bi xêr hatî, te çava te ser hatî. Nihat Sütçü yoldaşımız da kanalımıza bağışta bulunmuş. Nihat Sütçü yoldaşımıza da desteklerinden ötürü teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. İyi ki varsın desteği için. Evet, iyi ki varsın. Arkadaşlar vallahi artık bildirim gidip girmemesiyle alakası yok. Yani e, görüyorum, istatistikleri görüyorum. Haber önlerine düşüyor. Hadi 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 şkol be film dizi yapın. Mesela veya belki İroçiye İro yine mesela. Cumadır. Arka Sokaklar diye Kanal D'de bir dizi oynuyor. Sabahtan akşama kadar Kürt değerlerine küfreden bir dizi. Ya bakıyorum bizim Kürtler izliyor. Seviyor. Arka Sokakları izliyor. Anladın? Evet. Yani e, aklına gelmiyorum. Öyle söyleyeyim. Aklına da gelmiyorum. Var var. O normaldir. Yapacak bir şey yok artık. Ee, sürekli bizimle beraber olan yoldaşlarımız zaten bizimle beraber. Metin yoldaşım öyle demiş. Biz seni seviyor. Hastasın konuşmalarına etkili değil ondandır. Oo. <laughs> Ya normal. Ya işte mesela ben ben televizyon hiç izlemiyorum. <laughs> Bari düzgün sinema izleyin demiş. Yola artık bilmiyorum. Ya yirmi yıl oldu oynuyor. Şeki yirmi yıl oldu hala Arka Sokaklar oynuyor. Yani Rıza Soylu denilen adam nedir? Babaları mıdır? Rıza Baba mıdır? Nedir? Ya bir de mesela o, o kadar saçma şeyler var ki işte telife girmesine bazen onların videolarını paylaşmak lazım. Telife girer. Öyle saçma sapan şeyler, öyle saçma. Mesela e, örgütü işliyorlar sözde. Örgüt işliyorlar. Diyor komşu örgüt. <laughs> Diyor demek komşu örgütten yardım almışlar. Ulan komşu örgüt dedi sanki peynir istiyor. <laughs> Vallahi billahi. Ya gülmeye başladım. Komşu örgüt ne ya? <laughs> Bazen böyle işte e, Facebook'tan, Twitter'dan kesitleri önüme düşüyor. İşte diyor vay efendim e, komşu örgü, örgütten, komşu örgütten yardım almışlar. Dayanışma içindeler. Komşu örgüt sanki peynir istiyor. Vallahi billahi.
Havali Abdülkadir Demirkaya zor spas teşekkür ediyorum <laughs> desteğin için. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Hasta halimle güldüm ya vallahi. <laughs> İyi ki varsın. Evet. Ee, Ali teşekkür. Ali'ye var. Zor spas. <laughs> Zor spas. Zor spas. Güldürdünüz beni vallahi. Milattan önce başladı. Oradaki bebekler de de oldu. Vallahi öyle. Yok yok ben izlemiyorum. Şimdi haberleri takip ediyorum ya yoldaşım. Haydar. Nereden çıkardın? Twitter'da bazen kesintileri mesela bir konu oluyor, o konuya benzer Kurtlar Vadisi ile ilgili bir kesinti alıyorlar. Kısa caps mi diyorlar, ne diyorlar? Öyle karşıma çıkıyor. Evet. Ararat Dağıtıp Hayratı iyi yayınlar seçavet serati. Millet heyecanla izliyor, gençler diyor. Gençler diyor özellikle. O da artık bilmiyorum. Bir de sürekli benim şey, ofisime yakın yerde çekiyorlar. Bir de artist artist havalar. Yani bütün bölümlerini bizim e, ofisin altındaki sokakta. Hep bu ara sokaklar. Bahariye Mahariye'de çekiyorlar. Bak. Bak mesela şerpini şerpini de diyor. Bak önümüze çıkıyor öyle. Bu keşfet çıktı ya Instagram'dır, sosyal medya keşfetten önümüze çıkıyor. Doğru. Ne yapalım Reji? Dedik on dakika yapalım. Hastayım maşallah. Yarım saatimizi doldurduk ha. Değil mi? Rejimiz de, rejimiz de yoğundur. O da çalışıyor. Reji. Bağıramıyorum. En, en çok kötü bu ya. Bu hastalıkta öksürük beni tutuyor. Bağıramadığım zaman yayının da tadı yok. Şimdi ses tonumu bir yükseltseydim yayın uçardı. O biraz önce arkadaş söylüyor ya, doğru söylüyor. Yavaş yavaş kapatalım. Evet arkadaşlar bu akşam da bizden bu kadar. Yarın beraberiz. Büyük ihtimalle yarın bir sıkıntı sorun olmazsa yine aynı saatte e, Türkiye ve Kürdistan saatiyle e, vallahi Nurullah babası e, Çiçek'i e, Nurullah babası e, tedavi oluyor. Hastaneye gitmesi lazımdı. Nurullah babasını hastaneye götürdü. Normalde e, babası hastaneye gitmeseydi Nurullah bizimle beraber olacaktı. E, ondan dolayı e, Nurullah yok. Nurullah e, o da yakında aramızda olur tekrardan. E, Havale Beynavcan tıp xeyratı serçava serhati em hoşanê digirin. Mesela Beynavcan hünermendeki pir delale ej nexweşim. Ej nexweşim hediye dezê bigirim. Ev demokrat bakış kiye rejî? Ya havale me nû hatim Xwedê. Antonio Montana tu bixêr hatî ser çava ser ser hat hevalê êja. Çawa tu başî? Şev baş tüm yoldaşlarımıza.
Demokrat bakış. Logaviş ne xaraba? İşten anca yetiştim. E kavut bişler misafir kavut bişler benavcan. Kavut bişler delalo. Em hediye di bername xwe bigirin. Belê hevalom. Em îro hatine dawiya bernamekê xwe. Heya sibê bên bin xêr xweşiyê del xwe saf saf baş birêne. Xatirê û hemî hevalom şev baş.